Ne? Aga bir milyon ne? Sadece watch. Watch and learn ya. Oğlum ultiye vereceğim, E'ye verdim. Karımı çağırdım, şimdi çağırdım. Ananı sikeyim, neye öldüm lan? <laughs> Yok yok, sıçmaya gitmedim, geldim.
What you know about rolling down in the deep?
Jelibon Su, teşekkür ederim takibin için.
When your brain goes numb, you can call that mental freeze.
Oh geldim geldim.
When these people talk too much.
Oh. Hayatımın en hızlı işemesini yaptım. Selamlar Jelibon Su. Hoş geldin. Ben gidiyorum hacı. Hadi alıyoruz hadi. iki milyon, iki milyon diyorum. bir buçuk milyon Rengar. Abi bir buçuk milyon Rengar birazcık birazcık sıkıntıymış. Ananı sikeyim. Tanıdığım öyle bir A D C bizden çıkmaz ya. Biz bronz. Keşke çıksa. Lan bir git. Bizden çıkmaz ya. Bizim tayfa hepsi bronz. Oğlum biz git lan hayatımdan. Git lan. Abi üzerindeki tişört kaç T L? Söylemeyeyim ya. Bak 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 hop. Ananı sikeyim. Cana bak. Vur lan. Çok teşekkürler Jelibonsu. Alacağız alacağız. Siz rahatta kalın. Bak bakayım ben buna neler yapacağım şimdi. Jelibonsu bunu sordum ve gittim mi ya? Üzdü bizi. En kolay mı? Ya hadi hocam ya. Adam bir buçuk milyon kasmış. Bir buçuk milyon. Teşekkür ederim canım. Mükemmel oldum ben de biliyorum. Sen rahatta kal ya. Ben neler yapacağım şimdi izle. Sadece watch. Watch and learn ya. Neredesin lan? Gel buraya. Oğlum adam herhalde ele alışmıştır artık işte yani. Orta çala dikkat. Yok yok bak bak. A Git lan. Köyüne git oğlum. Aa, büyük milyon kaçırdım. Hop. Vur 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 çocuklar vurun. Oha lan. Oha öyle bir öldü lan. Ne oluyor? Ne oluyor? Viego ne oluyor? Ha. Üf, gerildi. Aa geldi geldi. Manyak psikopat geldi.
Sonunda yanılacak.
Oh my god. Gelmez dedim ya. Sen o kadar haklısın ki. sıfır ikiden nasıl oyuna dönüyorum? İzleyin şimdi. Watch and learn. Watch and learn. Watch and learn.
Rengar'ın çalısı mı orta çalı? Watch and learn, watch and learn. Hiç sıkıntı yok. sıfır ikiden oyuna döndüm. Yes sir. Hadi bakalım. Gel lan buraya. O başta onu kesemedik ya. O birazcık sıkıntı yarattı ama. Hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Zero, zero sıkıntı. Neredesin lan? Üstüme atla. Oha. Onu kaçırsaydım var ya ağlardım. Ananı sikeyim. Oğlum ultiye vereceğim, E'ye verdim. Hacı ne yaptık ya? Neyse o adam bunu bilmiyor sonuç olarak. O bilmiyor. Bunun bilmemesi önemli olan. Beni delilendirme. Beni delilendirmeyin. Geliyor şimdi. Dur ultim gelecek. Bunlar hepsi hepsi calculated. Hepsi hesaplandı. Görüşüm de yok. Hiçbir bokum yok oğlum şu anda. Ben çok korkuyorum. Bu maçı almak istiyorum. Bak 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 şerefsize bak. Atla lan. Bak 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 psikopata bak. Kanka ultim yok. Ultim yok. Sen de bilmiyorsun bunu. Yok mu stun tam bir şey. Neyse güzel. Beşe gitti. Hayır. Hayır büyük milyonu kaç. Oğlum ne kadar kötü oynuyorum lan şu anda. Beni var ya hiçbir şey kesemez şu an. Sen bu ne lan? Sen ananı sik. Gel buraya gel. Gel aslan. Az siktir onu tutturamayınca ölüyorsun. Burada. Böyle bir durum var. Gel gel. Yok yok öyle yok. Gel oğlum gel. Öl. Öl. Öl ananı sikeyim öl. sıfır üçten oyuna nasıl döndür? İzliyoruz. Watch and learn. Ya saçma par da vermedi. Canını yedik de adamın işte. Watch and learn. sıfır üçten oyuna nasıl döndür? altı birmiş lan maç. Hadi. Yok canım kökten yemiyoruz dur. Oğlum ya bir şey söyleyeceğim. Ben orada çok rahat alırım diye düşündüm onu. Ama tutuştur farkı var. Tutuştur birazcık sıkıntı yarattı. Tadım tuzum kaçtı ya. Lan git sen de deli gibi. Oha oğlum bu drakları almış beni var ya. Bir şey diyeceğim ama yatıra yatıra nice Greek streamer. Aynen. Alacağım alacağım. Dur dur şimdi bak geliyorum bekle. seksen altı saniye sonra bu adamı kestim. Nerflü mü Draktharr? İyi güzel. Bu adam seksen altı saniye sonra ölüyor. Haberiniz olsun. Bana bana demedi demeyin. Onun amıymış. Gel biraz daha vur. elli dokuz doksan san san san. Geliyor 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 geliyor, siz rahat. Oğlum yedi iki maç. Biz maç çevireceğiz, siz rahat olun ya. Birazcık daha önce fazla vurmuş ol- olabilir. Ama ne? Vallahi bilmiyorum şu an dediklerini bilmiyorum senin. Bak şimdi o bunu almaya gelecek. Tamam mı?
Onu şimdi ne vurdu piç. Aa ölür lan. Aha geliyor. Geliyor. Gelirse ölür. Oha! Nereden çıktı? Oğlum ben vuruyorum ha buna. Da alamıyorum. Diego alabiliyorsan al onu. Kral. Karımı çağırdım. Şimdi çağırdım karımı. Da. Kral sen ne yapıyorsun? Dur.
Durma.
Oğlum bu herif kastı mı? Ne oldu buna? Aha! Ananı sikeyim, ne öldüm lan? Helal lan. Come back, come back. Come back is real. Come back is real. Come back is real. Az siktir. Come back is not real. Kaç baba kaç. Cheddarsiz peyniri kaç. sıfır dört birden oyuna nasıl dönülür? Hadi bakalım. İzle. Oynat bakalım. Dur ver. Yok oğlum kökten mökten ne yiyeceğim ben? İzle sen şimdi oyuna nasıl döndüm ya. Sen oğlum sen bak. Sen daha benim Yorick'imi tanımamışsın ya. Bak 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 ne yap bak nasıl geliyor bak. Gel gel. Gel hele gel. Gel seninle bir kapanmamış bir hesabımız var. Seninle bir kapanmamış hesabımız var. Bak bak takım nasıl coştu. Diyoruz biz bu sporu yapıyoruz ya. Sen şurada şunu al bakayım bir. Yokmuş lan orada. Oğlum her her hareketim morda almazsam V S'ye gelirim. Oğlum her hare- Aa, Rengar'a bak Rengar'a. Gitmiş midden kill almış ya. Oğlum ayıp değil mi lan? Dur bir dur. Şu maçı bir kazanayım ondan sonra V S'ye geleceğim. Şu maçı bir kazanmam gerekiyor. İlk bir dakika bir kazanıp geliyorum. Tamam çok güzel. Çok güzel abi. Ben mükemmel ya. Amık mı? Kanka izle. Neler yapıyor? yirmi iki saniye sonra ölüyor. Maç. İzle şimdi. İzle. Abi sadece watch and learn ya. Bak şimdi Yorick nasıl güçlü karakter. İzle. İzle. Git babam sen. Yok annem. Onu yemesek iyiydi. Sıkıntı yok. Öğretici Yorick videosu arkadaşlar. Nerede lan bu? Gel oğlum buraya. Gel lan gel, korkma lan. Şurada mısın? Oğlum adam yok. Burada mısın? Ben bu kuleyi alırım. Hacı sen aldın ben kuleyi, haberin olsun.
Kendine mezar oldu.
Ee, bak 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 bak. Oğlum bu kadar kastın lan. Gel lan. Kaçma oğlum bu kadar. Baba abi onu kaçırırsan ama olmaz kral. Sen sen çık sen çık. Senin şimdi sıkıntı biraz. Ah siktir. Ah siktir.
Uf of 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 of. Oğlum ben ne dedim size? Öğretici yorick videosu dedim. Ne dedim? Oğlum o adam kassın kassın. Ben yorick oyun. Ben yorick main'im lan. O istiyorsa iki milyon olsun. Baba. Viego ne götümü kurtarıyor? Adam flashlarla kaçıyor. iki ve bir anca giriyorlar. Aha ben bu kuleyi de aldım. Ne dedim boku sen şimdi. İtemim de bitti. Love. Mavi var mı abi? Yok kral, dur dur dur, çok para var. Şunu alalım gel. Botu da hepsini yapacağız, hepsini. Siz şimdi izleyin. Hilsiz maç nasıl kazanılır? Oynat bakalım. Tak. Gel lan. Gel oğlum gel. Gel seninle kapanmamış şeyimiz var. Gel. Hesabımız var seninle. Görüyorsun değil mi? Bak adam üç iki bir adam on level. Ben mükemmel bir oyun, mükemmel, aynen öyle. Abi Levo beni banladı ya. Soru sordum diye banladı beni. Bak yok burası ha. Bak sıkıntı olur. Yapmayın etmeyin. Burası yok. Ben söyleyeyim de sonra ağlamayın. Selamünaleyküm reis, burada mısın? Yok değilmiş. Orada olsaydı. Bakın yok burası. Tekrar ediyorum. Bana sanki bir e, toplu bir şeyler yapacaklar gibi geliyor. Sanki. Oğlum şurayı açsana işte, şunu alalım. Aha Rengar. Selamünaleyküm hocam.
Ben umuda bel bağlamıyorum. Onu geri getirmeye çalışıyorum.
Ne dedim size? Ya baba! Bunların hiçbiri beni alamazdı ya. Siz rahat olun oğlum. What a comeback baby. Aç abi oraya. Aç abim oraya. Yapıştır abi. Ya sıfır dört oynayıp vurduğum hasarı gördünüz değil mi?
Taşlar da ufalanır.
Görüyorsun değil mi? Neler yapıyorum. Şov şov. Furkan hoş geldin. Boom! Geber lan. Oh! Oh! Nasıl döndük geri ama maçta? Bu ne lan? Yerde bir şey var. Abi çıkın. Çıkın çıkın, zorlamayın. Çıkın çıkın. Yeter, aldı gibi yeter. Ejder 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 ejder. Hocam bu kadar kolay bir oyun. Ananı sikeyim, ne oluyor? Bak görüyorsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Ya bu kadar abi. Ben o adam var ya. Biraz avans verdim. Sıkıntı yok. Ama hocam gelseydiniz ya, şunları alsaydık. Biz ejderi alsaydık. Hani şimdi Sylas, Sylas A F K, o yüzden biz kazanıyoruz. Evet. Geliyorum ya. Sizden korkan sizin gibi olsun lan. Tut onu. Tut onu. Tuttun onu. Az tutamadım ben. Uf. Kafana. Gel lan buraya.
Abi herifin de şeyi varmış. Sen gel. Oğlum gelin lan biriniz. Oyun zevkli görünüyor yani. Oyun zevkli bir oyun değil arkadaş.
Mücadeleden.
Geber lan. Yeter. Oh. Oh. Oh, ejderi de aldık. Ben döner abi. Benim iki nokta dokuz K, üç K param var. Aga çok param varsa teleport atarım. Oh, nasıl zevke geldim ya. Zevke geldim ha. Bildiğin oyunda şu anda zevke geliyorum. Aşağı iter bizim Tris ya. Tris pıt pıt pıt, hadi vur, hadi vur. Sen ya. Ne oluyor lan burada? Oh, bir beş yüz elli gold daha. Oh yeah. Ben ne dedim? Neydi orada? Kamil ne oldu Kamil? Ağda alınır yok bilmem ne, sana neler dedim bana. Ne dedim oğlum ben? Bak ben Yorick'i oynarım. Cassiopeia'ya da verdik şunu. Viego da çok iyiydi bu sırada. Viego'ya da verebilirdik ama. Aa, gümüş olmuşuz. Helal olsun bize. Budur abi. YouTube. Çok acil like at. Çok acil like at. Bak neredeyse bak hepsinden bak karşının hepsinden yine fazla vurmuşum ya. Acil like at.